İşte bu yüzden Hazreti KUTBE BİN HALİD'i bilmeniz gerekiyor. Onun hikayesi çok ünlü olmayabilir ama unutulmaz. Arabistan'ın kalbinde doğan biriydi. Hazreti KUTBE BİN HALİD R.A. Peygamber Efendimizin yanında duran cesur sahabelerden biriydi. İnancı sarsılmazdı. İslam'a olan bağlılığı asla değişmedi. Tehlike karşısında bile. İslam'ı en zor zamanlarda kabul etti. Risklerin yüksek olduğu dönemlerde, karşılığın belirsiz olduğu dönemlerde, zorluklara rağmen asla çekinmedi. Peygamber Efendimiz'i destekledi. Diğer inananları destekledi. Hep sağlam durdu. İslam için önemli savaşlara katıldı. İnandığı şeyler için fedakarlığa hazırdı. İslam kaynaklarına göre adalet duygusu, bağlılığı, rivayet ettiği bir hadis bize samimiyetin gücünü hatırlatır. Ameller niyetlere göredir. Bu basit hatırlatma nesiller boyu yankılandı. Müslümanların inançlarını ve yaptıklarını şekillendirdi. Vakti geldiğinde Hazreti KUTBE BİN HALİD vefat etti. Cesaret bıraktı, tevazu bıraktı, iman dolu bir miras bıraktı. Adı her ders kitabında geçmeyebilir. Örneği onurlu yaşamak isteyenler için yol gösteriyor. Allah ondan razı olsun. Allah onlardan razı olsun.